Kırsalcığım, ne haber?
İyidir Kıvılcım bacım. Sen ne yapsan, keyfin halin nasıldır? Açsan lahmacun söyleyeyim.
Yok yok. Ben senden bir konuda yardım isteyecektim.
İste.
Ben diyorum ki sen bugün bize gelip ders çalıştırsan beni olur mu?
Ben.
Sen sınıfın en çalışkan, en bilgili, en yakışıklı, en zekası değil misin?
Kız, yoksa sen bana abayı mı yaktın?
<laughs> Saçmalama Kırsal, yani ne münasebet değil mi?
Ya bak ben anlarım. Senin gözlerin boncuk boncuk bakıyor.
Kırsalcığım sen onu bunu bırak da bugün bize geleceksin değil mi?
İyi tamam, madem çok ısrar ediyorsan gelirim.
Söz ama geleceksin yani.
Ya tamam.
Geleceksin. Tamam.
Nazlı gelmedi mi hala? Hadi gidelim.
Ya yok. Nazlı galiba bize küstü.
Evet, dün akşam onunla oyun oynamadık diye tavır yapıyor bize herhalde. Sabah kalkmış bizden önce okula gitmiş. Bugün de teneffüslerde hiç yanımıza uğramadı.
Ya baksana çıkış oldu hala bekletiyor bizi.
Selin abla.
Efendim?
Nazlı hasta mı?
Niye ki?
Niye gelmedi okula o zaman?
Gelmedi mi? Nasıl yani?
Nazlı okula gelmedi mi bugün?
Yo.
Ya Selin nasıl olur ya?
Ya belki evdedir, orada kalmıştır.
Hemen gidelim o zaman.
Aa, bu saçlar da ne böyle Selena kızım?
Aa, saç mı çıktı? Anne.
Ah, bizim kızın saçları çok dökülüyor. <laughs> Günde 2000 tel saçı dökülüyor, övünmek gibi olmasın.
Ya evet. Benim annem övünür böyle dökülen saçlarımla. Çok iyi bir annedir kendisi.
Hayret. Bu kadar saçın dökülmesine rağmen yine de sık ve gür saçların var Selena kızım.
Teşekkür ederim.
E maşallah. Siz de Pollyanna gibisiniz iki kardeş.
Anne.
Ne var canım, ne oldu? Neyse, <laughs> ben size Selena'nın çocukluğunu anlatayım mı? İster misiniz?
Anne sen benim çocukluğumu nereden biliyorsun da anlatacaksın?
Aa, neden bilmeyeyim, ben senin annenim ayol. <laughs>
Anlatın anlatın. Gelinimizin çocukluğunu da bilelim bari, değil mi Semiha?
Evet bilelim Refika.
Bakın, Selena çocukluğunda da şimdiki gibi yaramazdı. <laughs> Camları kırardı. Ay, bütün mahalleli yaka silkerdi ondan. Böyle sokakta yürüyen yaşlıları iteklerdi. Böyle hani bakkallara sepet indirirler ya. Onların içine böyle ağır ağır taşlar <laughs> koyardı. Hatta bir keresinde yazık adamcağızın biri o ağırlığa dayanamadı. Balkondan aşağıya uçtu ya. <laughs> Sonra büyüdü, genç kız oldu. Böyle müziğe, dansa çok meraklıdır. Sabahlara kadar diskolarda dolaşırdı. Böyle sabaha karşı da eve böyle kendinden geçmiş bir vaziyette gelirdi.
Aa, sabaha karşı ha?
Ha, ya evet. Kendisi çok serbest yetişmiştir. Hiç sıkıntıya gelemez Selena. Erkek arkadaşlar yana da çok şanslıydı. Böyle yüzlerce, binlerce erkek arkadaşı vardı. İşte Çinlisi, Hintlisi, sarışını, esmeri, kıvırcığı falan falan. <laughs> Bunların çoğu da bizim evde kalırdı.
Ya öyle mi? Anlatın anlatın. Daha sonra?
<clears throat> Valla ben de kızardım bazen arada sırada. <laughs> Hatta bir keresinde kızacak oldum. <laughs> Şakadan bana öyle bir tekme attı ki <laughs> merdivenlerden aşağıya yuvarlandım. Bacağım kırıldı ya. <laughs> Ya çok şakacıdır canım benim.
Kader abla.
Kader abla.
Ne var kızlar, ne oldu?
Nazlı evde mi?
Nazlı mı? Yo.
Of, nerede bu kız ya?
Kızlar, Nazlı sizinle okulda değil miydi?
Hayır.
Ya biz de öyle sanıyorduk ama okula gelmemiş.
Of, acaba yolda başına bir şey mi geldi?
Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Belki odasındadır.
Hadi bakalım.
Hadi.
Of ya. Burada da yok.
Ay acaba Aslı yenge görmüş müdür?
Aslanım çarşıda.
Ya peki Müstesna teyze?
Ay, o da markete gitti. Kızlar hemen panik yapmayın, tamam mı? Hem okula gitmediğinden emin misiniz?
Ya arkadaşları söyledi derse girmediğini. Kesin giderken başına bir şey geldi.
Aa, çantası burada. Formaları da burada.
Okula gitmek için hiç çıkmamış demek ki. Üf, ya Leyla nerede bu kız? Ne yapacağız ya başına bir şey geldiyse? Üf, Selena'yı da çağıramıyoruz.
Selena'yı mı? Selena Hanım nereden bilecek ki Nazlı'nın yerini? Hem niye çağıramıyorsunuz?
Telefonu bozuk da ondan.
He.
Of ya, keşke Kıvılcım'a inanıp okula gitmeseydik. Eğer dolaba baksaydık görecektik formasıyla çantasının burada olduğunu.
Kızlar sakin olun, hemen panik yapmayın. Ha, belki bahçede neyim oynuyordur, bir bakayım ben. Ha?
Biz de gelelim.